Bugüne kadar en büyük hayalim çalışmaktı. Ee, ama e, bunu dile getirince otur oturduğun yerde ne yapacaksın, çocuklarına bak, ev hanımı ol, işte yemek pişir, karnımızı doyur dendi. Hayallerimin peşinde koşmayı hiç bırakmadım. Çocuklarımı büyüttüm. Bu sayede Şehitkamil Belediyesi ile tanıştım. Sosyal tesise kayıt oldum altı ay önce. Ee, sosyal tesiste mefruşat bölümünde sınıfına başladım. Bir pikelik malzeme almaya bütçem yetiyordu. Bir pikelik malzeme aldım. Onu heyecanla gidip kursta diktim. Benim gibi ev hanımlarının ben yapamam, ben bir şey yapamam dememesine gerek yok. Ben evimde her şeyi yapabiliyorum ve e, para kazanıyorum. Çok güzel para kazanıyorum. Size de destek olmak istiyorum. Yapmak isteyenlere yardımcı olabilirim. E, bana bu imkanları sunan Şehitkamil Belediyesi hocalarımıza, sosyal tesisteki hocalarımıza e, ayrıyeten çok teşekkür ederim. Biz kadınlar her şeyi başarabiliriz. Bendeki cesareti tüm kadınlara bulaştırmak istiyorum.